Mesut komiser geliyor dedi.
Sen kendi şeyine de bak, oltana da bak.
Şu an kayıttayız. Mesut komiser geliyor dedi. Güzel bir balık. Evet.
Mercan.
Güzel bir mercan. Manda göz.
Anam, çok güzel bir mercan. Çok harika.
Alayım bunu.
Sen de o şeye de bak. Vay maşallah. Hemen önünde, önünde taşlar. Evet başkan, açılış yaptık artık. Balık olmaya başladı.
Bunun içine mi atayım?
He? Bak.
Ama burada şey olacak.
Ne oluyor?
Bütün her yere bulaşacak. Gerçi yıkarız ya.
Vallahi.
Dur, sünnes kutusunun şeyin torbasının içine koyayım.
He, olur. Olur.
Şöyle koyalım. Hayırlı olsun.
Sağ ol. Seninkine ikisine de vuruyordu. Ara ara vuruyor.
Vursun vursun.
Hangisine geldi? Ortadakine mi aldın? Neye aldın? Hangi iğneden çıkardın? Bundan mı?
En altta.
En altta mı çıkardın?
En alttaydı. He, en alttaydı. Şundaydı galiba.
He.
En alttaydı, en alt.
Tamam. Zaten sen